Merhaba, Dolar TL'de geçen hafta konuştuk. Özellikle söylediğim Cuma gününden itibaren bir yükseliş beklentisiydi. Merkez Bankası'nın ve kamu bankalarının dolar sattığı piyasada konuşuluyor. Neden satıyorlar? Çünkü zaten alıcı olduğu zaman kotasyona girebilecek tek Merkez Bankası var, o yüzden satıyorlar. Şimdi Merkez Bankası 32'lerden dolar aldı, 33.70'lere satıyor. Yani bu kadar çabuk dolar satacaksanız o rezervi nasıl koruyacaksınız? En baştaki sorulardan bir tanesi, koruyamayacaklar. Çünkü enflasyonla ilgili yaptıkları politikaların hiçbirisi tutarlı ve gerçekçi değil. Bakın kendileri de bunu zaten kabul ediyorlar. Çünkü baktığınızda aslında tek Merkez Bankası'nın faiziyle ayakta duran ekonomi politikaları var. Tasarruf yapıyorlar mı? Yapmıyorlar. Ya da diğer taraftan en azından zamları öteliyorlar mı? Ötelemiyorlar. Hatta %38'i sabitlemiş durumdalar. Her önüne gelen durumda %38 zammı yapıştırıyorlar. Peki bu böyle gider mi? Elbette gitmeyecek. Enflasyonun düşmeyeceğini Sağır Sultan bile duymuştur ama en azından şu anda ekonomi yönetimi kendini kandırmaya devam edecektir. Evet, enflasyon düşüyordur baz etkisine kaynaklı ama bunun kalıcı olmayacağını söylemek lazım. Amerika'nın bakın enflasyonu düşürmek için yaptığı çabalara bakın. Bizim kendi çabalarımıza bakın. Tasarruf deseniz tasarruf yok. Ya da bu mali politikalarda düzelme beklentiniz vardı, bu da yok. Yani aslına bakarsanız hükümet üstüne düşeni yapmadığı gibi en azından bununla ilgili bir ışık da sunmadığından kaynaklı biz şu anda aslında enflasyonu geçici bir düşüşünü izliyoruz. Bunun geçici olması Merkez Bankası'nın faizi indirdiği zaman artırabilme riskini de getirecektir. Yani Merkez Bankası faizi indirdi, her şey güllük gülistanlık olacak, ev fiyatları tekrar artacak ya da faizler düştüğü için ev alabileceğiz zannediyorsanız hiç zannetmeyin. Çünkü o ortamın oluşmasına daha en az 2 yıl var.